Dokunursanız video bitti ama çok kötü bir yerde doğdum. Ama köy oldu diye iyi. Amacımız demir bulmak. Demir bulursak video biter. Aha, burada bir kasa var. Tamam. Golem varsa öldürmek için işe yarar. Şimdi diğer evleri gezdim. Buradan da gidemem. Blok koyarak da kolay olur da. Blok kıla daha kıldas koydas. En az 5 saat. Kötü bir hal oldu burası. İlk önce bir baktım. Golem var mı diye. Bir bu eve bakayım. Aha, demir videomuz burada bitiyor. Arkadaşlar.